Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte civcivlerimizi top havuzuna koyacağız.
Toplarımızın ortasına koyacağız.
Top
Evet,
Dur bakalım.
halusu oldu.
topların ortasında bakalım ne yapacak.
Top halı.
Önce ördeği alayım.
Top halusu.
Koyalım bakalım ne yapıyor.
İnşallah.
Sen de koy. Aynı anda bırakalım. Hadi. <laughs> Beğendiler orayı. Kayboldular sarı topların arasında. Sarıları koymasakmış. Sarılar. Gel. Gel gel gel.
Arkadaşlar oyuncak, sanki oyuncak evin içindeymişiz gibi.
<laughs>
Çok değişik.
Topları beğendi.
Aa, kaka yaptılar direkt halıya.
Ah yaramazlar.
Çok zor yaptık
Şurada arkadaşlar.
Tamam tamam temizleriz dur.
arkadaşlar bu arada.
Şurada. Aa,
Arkadaş.
Gitti.
top geldi.
Dedik dedik dedik.
Bitti bitti bitti.
Hadi gelin dur. Biz çıkıyoruz diyelim. Bakalım peşimizden nasıl gelecekler. Gelin.
Biz çıkıyoruz. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Gel gel. Geliyor kaz geliyor. Onlar
Arkadaşlar burada biraz daha koyumsu, yani turuncumsu olan şu ördek, şu ördek, şu kaz.
ördek. Açık sarı olan kaz. Topları çok beğendiler. Hiç peşimizden gelesileri yok. Gel.
Dün akşam biraz oynattırdık.
Şu tarafa doğru.
Arkadaşlar dün ben denizde bir sürü kaz gördüm.
4 tane toplu.
Gel gel gel.
Denize de ayağımı soktum.
Gel buraya sesi. Hapsatacağım Mustafa'yı.
Topları kakalayıp duruyor.
Ece bozmayalım orayı, daha rahat oynasınlar. Tamam Ece, yerleri küçültme.
<laughs> Topların üstüne çıktı.
Ay çıktı.
Topların üstünde yatıyor.
Mutluluğa, rahatlıklar.
Eren amca, bu video bir günde 155 bin görüntüleme çıkar.
<laughs> Zor. Topların arasında yürüyorlar.
150 bin olması imkansız. Biz daha 3000 aboneyiz.
Birisi de Zeynep, birisi de şey yapıyor. Bütün hesaplarından izliyormuş 155 tane bin tane şey hesabında.
4 yılda 3000 abone oldum yani. Çok zor. Arkadaşlar sarı topları çıkardık. Sarı olmayan topları geri koyduk.
Arkadaşlar bu arada benim kızım keyfinin hayatına bakıyor.
<laughs> Oo, sırt üstü yatıyor. Hadi koy. Bakalım renkli topların arasında nasıl duracaklar. Hadi sen kazı da getir yanına. Zeynep çağır.
Bakalım.
Zeynep çağırınca uçtu.
Kaz tembel biraz. O hiç bir yere gidesi yok.
Bakayım şuna. Kıyayım.
<laughs> Minnoşlar.
Hadi hadi koyun topların arasına, orada çekeyim ben.
Gel. Aa, Erol abi bak geldi.
Sonra sever. Tamam, sonra seversiniz. Hadi aralarında dursunlar. Şöyle yakından çekeyim şöyle.
Arkadaşlar bu arada bu benim kanalımda da var.
Evet.
Tabii yayınlayabilirsem.
Atacak. Ece de Ece'ye de çektik, o da atacak.
İnşallah annesi kızmaz. Yüzünü görürseler diye.
Ece'nin annesi izin vermiyormuş video atmasını. Bakalım deneyecek şansını.
Yüzüyle. İnşallah izin verir.
Bu ne arıyorsun?
Hacker falan da yok zaten YouTube'da.
Ne arıyorsun orada sen?
Onu yapmıyorlar.
Topların altında bir şey arıyor.
Sadece reklam yapmak için bazı şeyleri öyle yapıyorlar.
Top.
Bazen hani sen o ot gibi bir şey koymuşsun ya.
Ben mesela
Ondan mı var?
Onlardan bazen dökülüyor, onları yiyorlar.
Maydanoz vermiş. Marul vermişti. Topun altında ne var? Ne orada? Hiçbir şey yok. Neyi kakalıyorsun sen?
biz bir kere Burak Enes kanalına yüzerken bir yüzme videosu çekmiştik.
Ördekler.
Google'da yayınlamışlar.
Onunla evet.
Ha, top havuzunu.
Hayır.
Hayır, top havuzu değil.
Ha, yüzme havuzu.
Evet.
Havuz videosuydu. Çalmışlar videomuzu.
Evet. Biz de direkt şikayet ettik.
Ya evet arkadaşlar topa
Yine mi? Ya bu kaz çok yaramaz ya.
O kadar kızgındım ki. Bana bak.
arkadaşlar bakın ördekliklere kaz bu. Bu da ördek. Arkadaşlar turuncusu dediğimiz gibi ördek. Bu da kaz.
Üstüne top attım.
Erol amcam da burada. Yeni.
Top çok. Top.
Top. Top.
Alın size top, oynayın.
Top. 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 Top.
Ördek topların altında bir şey var sanıyor herhalde.
Top.
Ya arkadaşlar Erol amcam kutusunda maydanoz gibi bir şey koymuş.
Top. Top.
Maydanoz verdiydim, onları mı acaba arıyor?
Top.
Aa, seni gömeceğim.
Top.
<laughs>
Gömeceğim seni.
Görme ben de buna. Ece.
Böyle şuradan çekeyim, yanıma geldi.
Canlarımı acıtıyorsun, yapma.
Top havuzunda
Gelin topçuklar.
Top.
yüzen ördekler.
Arkadaşlar ben de bir kızım.
Top.
<laughs>
Top.
Çık çık.
Top. Top.
Arkadaşlar bu arada oyun videosu da gelebilir.
Ne oyunu? Brawl Stars mı?
Ben Brawl Stars videosu çekeceğim de.
Ne birlikte çekelim mi?
Sesim çıkmıyor. Sesim çıkmıyor tabletten video çekerken arkadaşlar. Çünkü ekran kaydı diye bir şey var tabletimde. Ondan da ses gelmiyor.
Bir tane arkadaşlar uygulama var. Ben o uygulamayı biliyorum. Ondan çekiyorum. Yani çekiyorum derken yani bazen kendi aramda kalmak üzere.
Top.
İşte öyle çekiyorum. Ne güzel ses de çıkıyor.
Top.
Az sonra Zeynep'e o uygulamayı da indiririm ben.
Top ister misin cik cik?
Geliyor topçu.
Cik cik top ister misin cik cik?
Herhalde bana.
Hadi.